Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün maalesef yalnızım. Arkadaşlarım yok. Ve yine Valorant oynuyoruz. <laughs> Yakında yeni oyunların videosunu da tek tek atmaya başlayacağım. Abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın.
Hadi hadi hadi.
Öncelikle diğer oyuncuların sesini kısalım.
Hızlı hızlı.
Sağımızda var bir kişi. Solumuzda var eminim. Hadi canım.
Spike ortada düştü.
Allah kahretsin ya. Ha, gördük öldük ya arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bugünün ilk eli.
Ah, işi bitti.
Helal. Helal.
Yürü.
Hemen bir işaret atalım.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Kanka orada yukarıda. Teleport attı.
Son 30 saniye.
Spike bende. Hızlı hızlı.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Spike bende.
Son 10 saniye.
Spike ben kaçar.
Kanka gösterme. Yoruyor ölmemiz çok kötü oldu. Şu anlara yorun eline mahkum kaldık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Eline sağlık.
Ben kaçar.
Anlamışlardır herhalde.
Hadi hadi hadi.
Bir Spectre Show yaparız ya. Bu arada arkadaşlar size bedava oyunda skin nasıl alınır onu göstereceğim. Ama birazcık oyunda oynayıp oyun parası kasmanız gerekebilir. Kingdom parasıyla. Ama tavsiye ederim, yani ajanların o silahlarını alabilirsiniz. Böylelikle bedavadan bir skin'e sahip olabilirsiniz. Yani en kolay yolu bu.
Bunu da bir sonraki videoda ayrıntılı bir şekilde açıklayacağım. Spectre ile asla yanılmayız.
Bir düşman kaldı.
Aslanım. Öpecekler valla, öpecekler valla.
Tertemiz.
Hızlı hızlı. Bu kadar işte.
<laughs> Helal ya.
Şimdi kutluyor muyuz? Ne yapıyoruz?
Ay ben senin amına koyayım ya.
Viper'ları dehşet verici.
Hadi hadi hadi.
Bayıldım.
Reis attım bombaya var ya. Lan canım yoktu zaten. 10 canım vardı. Ben de adamın silahı ne varmış ona bakayım dedim.
Spike bende. Çekilin yoldan.
Abi hadi oynayın artık da.
Bir düşman kaldı.
İşte bu kadar ya.
İyi hissediyorum. Değişikmiş. Ben kaçar.
<coughs> İşte güzel bir takımla oynamanın <laughs> faydaları böyle bir şeymiş demek ki arkadaşlar. Şu anda tek başıma yalnız ilk defa video çekiyorum. Ne konuşmam gerektiğini cidden bilmiyorum. Ama bir yandan da kanalımı takip edip abone olmanızı cidden çok isterim. Bu aralar izlenmede büyük bir artış olmasına rağmen maalesef abonede bir artış göremiyorum. Abi beni sevdiler abi. Abi beni sevdiler. A boş arkadaşlar, A boş.
Bir düşman kaldı.
İşte bu ya, işte bu. Atmasın değil mi bomba?
Bıçaklara da dikkat.
<laughs>
Kan kaybı hiç iyi değil. Teçhizat lazım.
Kendi Vandal desenimizi almaya fırsat olmadı arkadaşlar maalesef bu el. Gene iyi gidiyoruz ya, baya bakalım. 6'da 2 güzel güzel.
Spike burada.
<laughs> Bakalım ya. Bela inşallah bu el gelir diye düşünüyorum. Bir bela atarız gibime geliyor.
Sıradaki gelsin.
Dolduruyorum.
Yoru burada bir yerde. Oyunda. Bu sefer <laughs> hasarı yok.
Spike B'de düştü.
Tünel içinde bir kişi.
Çanta yolda.
Ayakta kalan son oyun.
Reyna indi.
Arkan geldi. Phoenix.
Gözlere dikkat.
Tünel önü bir kişi.
Bir düşman kaldı.
Hedef yerde.
Sağlık olsun. <laughs>
Hızlı hızlı.
Evet arkadaşlar, bu arada biraz üşütmüş gibiyim. Boğazım da kuru bir öksürük var.
Dolduruyorum.
Ya normalde eğlenceli insanlar gelir, şaklaban insanlar gelir, troll insanlar gelir. Bu sefer hiçbiri gelmemiş. Hayret.
Düşmanlar ortada.
Ay bunlar niye hep boş bırakıyor lan?
Ultim hazır.
<laughs>
Hadi bakalım. Savunan başlangıcında düşman.
Bir düşman kaldı.
B'de düşman. Dolduruyorum.
Karşımıza gelir mi lan?
104 vurdum.
Elinize sağlık. <laughs> Ay ay, adam yüzü görmedik arkadaşlar bu sefer.
Ben kaçar. Ben kaçar.
Oho.
Burası.
Çok sıkıcı geçiyor, farkındayım. Ama maalesef kısa sürdü. Elinize sağlık.
Saldıranlar kazandı.